Alo.
İyi günler, Oğuz Ekspres mi?
İyi akşamlar abi, evet.
Mesaj gelmedi bana, halıları aldınız, ne zaman geleceği hakkında, fiyatının hakkında hiçbir şey mesaj da gelmedi, kağıt da vermediniz.
Nereydi abi şey?
Eşrefpaşa Mahallesi, Zehra Çınar.
Abi araya pazar girdi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajınız. Halıları al.
Ama halıları aldınız.
Abi aldık halıları da dükkana götürüp indirmedik. Halıları aldık. Servis arabası evin önünde bekliyor.
Peki sorayım ben, ne zaman gelir?
Çarşamba günü gelir abi.
Tamam. Yani kurumadan gelmesin de ya da temizlenmeden.
Abi biz halıları yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim veya ıslak mı teslim ediyoruz hani?
Ben kaç tane alıcıya verdim. Kimisi ıslak ıslak gönderdi. Kimisi temizlenmeden gönderdi. Ben size daha önceden gönderdim, denedim.
Vallahi abi şimdi
Temiz gönderdiniz, kurutmuş gönderdiniz. Gene aynı şekilde temiz ve kurumuş şekilde istiyorum Mehmet Bey.
aynı şekilde gelir abi. Bizim sistemimiz değişmez.
Anladın mı? Bir dakika.
Ne bir dakika abi, hayırdır?
Pardon.
Gecenin 11'inde aramışsın bır bır, hayırdır? Ne istiyorsun abi, derdin ne?
Çünkü benim sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştun, lafımı ortasından böldün.
Lan abi gece gece piyangodan mı çıktın, gözünü seveyim ya.
Kardeşim gene sözümü kestim bak. Bak benim derdim yani anlatma yani halımı yıkamak istiyor musun sen benim?
Ya aman nalet olsun, yıkamayan istemiyorsan geri bırakıveren sabahleyin.
Hayır lan, halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım derdim.
Lan abicim ben de diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat 11 olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Gündüz arayadın abi.
Ya ama sözümü kestin sen benim.
Ne oldu o zaman? Dünya mı yıkıldı sözünü kestiysem? Allah Allah.
Ya anlatamadım derdim, onu demek istiyorum ben sana.
Derdin ne o zaman? Anlat diyorum ben de, hadi anlat.
O zaman sözümü kesme, beni bekle biraz. Yani tamamı bitsin. Bak sözümün lafım tamamı bitsin. Ondan sonra anlat.
Lan abi Allah karına sabır versin. Tövbe ya Rabbi. Gözünü seveyim kapat tamam ya.